Suriye'de yayınlanan El Vatan gazetesi bugün önemli bir iddia ortaya attı. Gazete, Suriye'de askeri bir havaalanına sızmaya çalışan 4 Türk pilotunun yakalandığını öne sürdü. Gazetenin haberine göre olay dün Halep kentinin 25 kilometre doğusundaki Deir Hafer'de bulunan Koyres askeri havaalanında gerçekleşti. Havaalanı koruma elemanları silahlı bir grupla birlikte havaalanına sızma girişiminde bulunan 4 Türk pilotu yakaladı. Bu tür olayların ilk kez yaşanmadığını ve silahlı grupların 4. saldırısı olduğunu belirten gazete, Türk pilotların Suriye ordusuna ait uçakları kaçırarak Suriye mevzilerini bombalayacaklarını iddia etti. El Vatan gazetesi, Türk pilotların Halep kentinin 20 kilometre kuzeyindeki Mink Havaalanı'na birçok saldırıda bulunan silahlı kişilere eşlik ettiğini ve her saldırıdan sonra eylemlerin merkezi olan Azaz bölgesine kaçtıklarını savundu. Genelkurmay Başkanlığı yazılı bir açıklama yaparak haberi yalanladı. Açıklamada 4 Türk pilotunun yakalandığı haberinin tamamen gerçek dışı olduğu vurgulandı.